Gecenin özel solistlerinden bir tanesi daha. Değerli Lütfü hocamızın oğlu, İstanbul Üniversitesi öğretim görevlisi, Etriye Güzel Sanatlar Lisesi'nde müzik öğretmeni, Revnak Sanat Arabesk Korosu'nun koro, koro şefi Sayın Gürkan Ortakale iki türküyle sizinle. Efendim başlamadan önce Kartal Belediye Başkanımız da teşrif etmişler. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Erzurum, Erzurum'a bir metiye türküsü olan Erzurum Kilidi Mülk İslam. Mevla'ya emanet olsun Erzurum diyoruz. Erzurum kilidi mülk İslam'ın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum, olsun Erzurum. Erzurum derbendi ehli imanın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Erzurum derbendi ehli imanın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Göllerinde elbet sular bulunur, yine vardır Ümid olunur, ümid olunur. Bugün yine bin bahane alınır, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Bugün yine bin bahane alınır, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Ramazan'da bir alişan ederler, o şehri siyamı zişan ederler, zişan ederler. Fukara gönlümü gülşan ederler, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Fukara gönlümü gülşan ederler, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Ee, Lütfü Ortakale'yi babamı anlatmakla, çabamı anlatmak kelimelere sığdıramıyorum. Yet yetmiyor, çok da heyecanlıyım, biraz da hüzünlüyüm. Biraz değil, bayağı hüzünlüyüm. Ee, iyi ki de geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ee, radyodan babam mesai arkadaşları, değerli solistlerimiz, Okey abim ve diğer saz arkadaşlarım, hepinize teşekkür ederim. Sayın Belediye Başkanım, Vakıf Başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Timsal Karabekir hanımefendi buradalar. Abim Kazım Karabekir Paşa'mızın kızı. Bizimkiler, evet, ailem de burada galiba, değil mi? Ortakale ailesi de burada, hoş geldiniz. Evet, şimdi ne diyoruz? Şad ol deli gönül müjdeler olsun diyoruz efendim.
Şad ol deli gönül müjdeler olsun. Şad ol deli gönül müjdeler olsun. Benim yarim gelecekmiş bu gece. Benim yarim gelecekmiş bu gece. Kesilsin kurbanlar, yansın şemalar. Kesilsin kurbanlar, yansın şemalar. Külli malım talan olsun bu gece. Külli malım talan olsun bu gece. Bugün bu gönlümün kara günüdür. Bugün bu gönlümün kara günüdür. Üzerimde yanan aşk tütünüdür. Üzerimde yanan aşk tütünüdür. Arife akşamı bayram günüdür. Arife akşamı bayram günüdür. Gidem yare kurban olam bu gece.
Yâre kurban olam bu gece. Giden yâre kurban olam bu gece. Giden yâre kurban olam bu gece.
Peki hocamıza teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.